Cahil Ertem! Oo, çok kritik.
Tüm futbol severler merak ediyor Arda ile ilgili görüşlerinizi. Önce o söylediğiniz eskiye birkaç sene öncesine bir dönelim mi?
Birkaç sene mi? 6 sene.
Evet, o Arda ile ilgili yaptığınız yorumu bir izleyelim. Daha önce
Seyretmedim ya.
Arda Messi olabilmesi için, Messi'nin sol bacağı olabilmesi için Messi'nin yaşı kadar fırın ekmek yemesi lazım.
Messi ile Arda arasında o kadar çok dediğin gibi fark yok ya.
Eğer Messi ile Arda arasında fark yoksa benle de bir kadın arasında hiç fark yok.
Ha? Abi, hayır. Hayır, fırın ekmek. Yani Messi yetenekli olabilir, Arda'dan daha yetenekli ama çok uçurumlar ondan düşünmüyorum.
Evet.
Yani Messi yetenekli olabilir, Arda'dan daha yetenekli ama çok uçurumlar ondan düşünmüyorum.
Evet. Bak Arda Barcelona takımında idmana çıkamadığı gibi Barcelona'nın stadına ancak seyirci olarak girebilir.
Ya hocam yapma, oyna.
Ben böyle konuşuyorum. Lafımın arkasında mıyım? Tabii ki arkasındayım. Messi ile Arda'yı mukayese etmek Messi'ye ciddi anlamda büyük saygısızlıktır.
Ya yapma hocam ya, değil bu kadar ya.
Artı dünya futbolundaki yıldızlara ciddi saygısızlıktır.
Bak inan diyorum, Arda'yı o takıma koy sırıtmaz.
Gibi gibi gibi. Dünyanın sayılı 8-10 tane kulübüne gider. Orada başarılı olur. Birkaç sene sonra ben eğer yaşarsam burada derim ki oğlum Arda evladım seninle gurur duyuyorum. Ben zamanında bu çocuğu Messi ile kıyaslamayın. Messi'ye saygısızlık yapmayın ama sen Messi kadar oldun kardeşim. Demekten de büyük gurur duyuyorum. Önce tebrik ediyorum. İnanarak söylediysem ama o da güldüğü için inanarak söylemiyor. Sıva statüsü içinde konuşuyor. Sıva statüsü. <laughs> Tamam mı?
Sıva.
Ama şu var.
Sıvamak.
Hayda.
Tabii tabii yani evet. Olabilir diyor, şu diyor, bu diyor. Yaptığım her şeyin arkasındayım.
Doğru doğru. Hocam öyle.
Yaptığım yanlışın da doğrusunda ben hesabını veririm.
Hiç diplomatik bir mesaj da atmadı.
Kimseye de hesap ver. Şunu da diyebilirdim.
Bravo.
Bak çok basit. Arda'cığım beni mahcup ettin. 6 sene önce tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Ben ne dedim? Ardo beni G nokta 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 T ettin.
Aman. Geri geri
Bu argoda şey demektir. Beni mahcup ettin.
Hocam tweet'i vermeyelim dedim, hepsini söyledim.
Bir dakika verme, verme.
Ver tweet'i, ver.
Hayır vermeyin.
Verme, götü kaçsın.
Verme ya.
Vermeyelim.
Oğlum benim için verin. Tweet'e gerek yok ki.
Yok.
Bugün Türkiye rekoru kırmıştır.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Başbakanımızın
Hocam Türkiye rekor kırdı mı?
Tweet rekoru kırdı.
35.500 retweet rekoru yoktur. Bu benim için gurur falan değil.
Gururdur.
Hayır. Türkiye'de insanlar iki şey yapamıyorlar. Türkiye'de insanlar iki şey yapamıyor. Bir, öz eleştiri.
Hocam doğru söylüyor.
İki, tükürdüğünü yalamak.
Bir de
Zaten evliliklerin yıkılmasının temel sebeplerinden biri de karı veya kocanın yaptığı hatayı öz eleştiri, tamam karıcığım veya kocacığım ben hata yaptım özür dilerim demediği içindir.
bu. Geri adım atmıyor kimse. Siyasette de aynı şey canım.
Açık konuşayım. Arda beni, argoda kullanılan tabirin nezaketli o hali, Arda beni öyle bir mahcup etti ki, gurur duyuyorum.
Mort etmiştir diyelim, mort.
İnşallah orada kalıcı olur. Daha iyilerine layıksın dedim ama daha iyisi yok.
Daha iyisi yok. Nereye?
Barcelona'dan daha iyisi yok.
Yani uzaya mı gidecek oradan?
Yalnız hiç unutmuyorum şimdi.
Şu geze...
Hadi anımı anlatayım. Yayına başladık hocamla. Arda yeni transfer <laughs> olmuş.
Evet.
Hocam yine giydirdi bir şey dedi. Hatırlamıyorum bile. Sabahın körü Arda öfkeyle beni aradı.
Dedi artık Galatasaray'da oynamıyorum dedi. Hani eskiden yasaklıyordu ya Galatasaray. Gel çıksın karşıma. <laughs> Ahmet Çakar yüz yüze gel, hatırlıyor musun? Arda ile 2011'de
Öyle bir şey olmuştu ama
Sonra tatlıya bağladınız ama canlı yayına bağlandı
tatlıya bağladık. Ben konuştum ettim
ben
şampiyon oldukları
biliyorum.
Arda'yla hayatımda hiç tanışmadım biliyor musunuz?
akşam.
Biliyorum.
Yani hiç el sıkıştığımı hatırlamıyorum.
Sen yine buna giydirmişsin, o da
Ama
Abi hatırlamıyorum ya.
klavye delikanlısı bilmem ne, ortalık karıştı.
en son diyalogları çok güzeldi ama gayet güzel canlı yayında Beyaz Futbol'da.
Sonra ama o zaman da işte devreye girdik falan, yoksa çünkü o zaman şimdi kabul etmek lazım. Hocam değil ama esas onun bir belası vardı, şimdi isim vermeyeyim. Arda'yı yani ağlatmak için, Arda'yı böyle bıktırmak için iğrenç şey hatırlatmak istemiyorum ondan şimdi bu Kadirge.